Acil olmak üzere bir kayıt yapıyoruz şu anda. Zira durum vahim olmadığı kadar hem de. Ve başlığımız İtalya sahaya indi ya da derin Roma uyanıyor. Biliyorsunuz daha önce dünya egemenliği için iki enternasyonal planın start aldığını ve dünya düzeyinde çarpışmaya başladığını söylemiştik. Bunlar Rex Deus ve Anti-Rex idi. Bunlara şimdi bir dünya planı daha katılmakta. Vatikan'ın hırslı papasının tanrısal işleri. Yani evrensel poker masasında artık İngiltere, Almanya ve Amerika'nın yanında bir baş oyuncu daha var: İtalya. Aslında İtalya'da değil, İtalya'nın arkasındaki Vatikan, Vatikan'ı da içine alan kadim Roma. Ona derin Roma diyelim. Yani artık Sezarlar uyanıyor. Yahudinin bu masanın manocusu olduğunu söylemeye hacet yok. Daha önce söylemiştik zira. Bu anlamda bize düşen haydi hayırlısı ya da başınızı yiyin demek oluyor bu baş oyunculara. Derin Dünya Haber kanalımızın her şeyi kardeşimiz sevgili Serdar Topuz dedi ki, ağabey Trump'ın ilk yurt dışı ziyaretleri belli oldu. Belki sana bu hususu içeren sorular da gelmiştir kardeşlerimizden. Evet geldi Serdar'cığım diyor ve Serdar'ın anlattıklarına, yazdıklarına kaldığı yerden devam ediyoruz. İlk Suudi Arabistan, sonra İsrail, sonra Vatikan diye sıralıyor Serdar. Bana ABD ilk adresten topladıklarıyla dinlerin asıl sahiplerine gidecekmiş gibi geldi. Benim düşünceme göre Vatikan yeni planıyla birlikte Avrupa'yı yeniden Roma İmparatorluğu yapma peşinde ve bu açık. Ancak Trump'ın hedefinde de ABD'yi Batı Roma yapma hayali var gibi. Semavi üç dinin merkez noktalarına gitmeyi sen nasıl okuyorsun diye soruyor bize. Özellikle sıralamayı dikkate alarak soruyorum abicim diyor sevgili Serdar. Tabii bir de Erdoğan'ın ziyareti sonrasında hemen bu ziyaretlerin gelmesi var ki bence manidar. Bu ne anlama geliyor sizce? Deyip konuyu kapatıyor. Ve biz sevgili Serdar'ın bıraktığı yerden devam ediyoruz. Dinler konusunda doğru düşünmektesin. Papa'nın o konudaki planlarının adını vermiş ve daha önce Katoliks ve Koptiks şeklinde iki plan üzerinde, şimdilik iki plan üzerinde yürütmeyi düşünüyor Papa demiştik. Ve açıklamasını da sonraya bırakmıştık. Hala açıklanmış değil, sadece isimleri noktasında bir bilgilendirme yaptığımızı hatırlıyorum. Ancak Roma konusu başka. Papa'nın birkaç tane kutsal Roma'sı var. Bir tane değil. Fakat Roma planında ABD yok senin zannettiğin gibi. Rusya ve Türkiye var. Roma üzerine plan kurma hakkı sadece Vatikan'ın. Bir süredir sözünü ediyoruz ya, Vatikoslav ve Vatikons planı. Bu arada bir başka kardeş Taha Ayhan da sordu. Ahmet abi size bir şey soracağım diyerek. Bu Muharrem İnce ve Baykal kime hizmet ediyor? Aslında bu iki ismin aynı safta olması biraz zor. Öyleyse kimin ya da kimler için çalıştığı hususunda beni bilgilendirebilir misin? İkinci sorum ise şu. ABD İngiltere'ye çalışıyor diye geliyorsunuz ya, bu arada biz de İngiltere ile iş yapmaya eğilimindeyiz ya, tamam, o halde Amerika PYD ve PKK'ya silah yolluyor, niye? Suriye'de Amerika'daki İngiltere'den bağımsız, mesela Vatikan'a bağlı bir organ mı yapıyor bunu? Yoksa İngiltere niye yapsın diye düşünüyorum, ancak içinden çıkamıyorum. Doğrusu kafam karıştı. Sevgili Taha, az önce Serdar'a bir mesaj yazdım. Şöyle ki, semavi dinlerin merkezine Trump'ın ziyaretinden söz ediyorsun ya, doğru, dinler konusunda doğru düşünmektesin. Şu an montaj masasında olan Üç Kutuplu Dünya Dinleri konulu videomuz yayına girdiğinde bu anlaşılacaktır zaten. Papa'nın ilahiyat konusundaki planlarını hatırlayacaksınız. Daha önce adlarını vermiş ve Katolik Skoptiks planları olarak duyurmuştuk. Bunlardan birinin merkezi Roma, diğerininki Kahire olacak gibi duruyor. Serdar'a bunları söyledikten sonra ancak Roma konusu başka dedik. Çünkü Papa'nın birkaç kutsal Roma'sı var. Kutsal Roma daha önce Cermen ortaklığıyla kurulmuştu. 950-1800 yaklaşık olarak aralığında hayattaydı. Napolyon tarafından yıkıldı. Yani globalistlerin ilk zaferiydi o. Ancak Papa Kutsal Roma şirketine yeni ortaklar aramakta günümüzde. Bu ortaklar arasında yani Neo Kutsal Romalar planında ABD yok. Rusya ve Türkiye var. Bir de Mısır. Sahibi sadece Vatikan olan Kutsal ve Roma emtialarının yeni tasavvurundan şöyle söz ediyoruz ya, Vatikoslav ve Vatikons planı diye. İşte bu planlarda Rusya ve Türkiye'nin ortaklığına işaret ediyoruz. Vatikan, Vatikoslav'da Rusları, Vatikons'ta Türkleri ortak olarak görmek istiyor. Rusya tamam da Ankara kuruluşta yok. Çünkü işletmede olamayacağını biliyor da ondan. Yakında bir derin tarikattan söz edeceğiz sizlere bu konuyla alakalı olarak.
Ve iki hanedanlıktan. Bunlardan Papa'nın arkadaşları Angeluslar önemli. İlk defa duyacaksınız ve ne anlama geldiğini o videomuzda açıklayacağız inşallah. Anlaşılması zor ayrıntılar içeren Papa planlarının hepsinin genel adı bizim jargonumuzda Opus Dei planı. Yani yukarıda dendiği gibi Papa'nın tanrısal işlerinden çok babanın şeytani eseri adını koymak daha anlamlı olur bu Opus Dei planına. Ya da kısaca kıyametin Haçlı Seferi. Tahacım, geçen yılın sonuna doğru Rayna patlamasıyla deşifre ettiğimiz ve arkasında Vatikan'ın papası olma ihtimali çok yüksek dediğimiz videoyu hatırlıyor musun? Bence bir kez daha izle. Sır orada çünkü. Rayna ile seferini başlatan Papa İtalya'yı üçüncü güç olarak son bir ayda ortaya çıkardı ve masaya koydu. Tabii ülkemizde de hemen o cephede yer tutanlar oluştu ki zaten vardı. Onlar derin Hitler Almanya'sıyla beraber olan Alman ekolünün devamı olan bir damardı. Zannediyorum CHP'deki muhalefet Papa'nın Türkiye üzerine bina ettiği Vatikons planının bir parçası olarak ortaya çıkarılmak isteme durumunda ya da yavaş yavaş çıkacak. Kılıçdaroğlu Almanya'nın federal kanadından umudunu kesince şu sıralar Anti-Rex'in orta kutubunun bir parçası olma arzusunda hareket ediyor gibi. Ancak umudunu kestiği federal Almanya'ya karşı Güney ekolünün politikasını izlemeye devam ederek, yani hala referandum da referandum diyor ya, o anlamda yani. Hülasa CHP'de şimdilik kafalar çok karışık. Kim hangi kazığa bağlanacak onu aramakta. Dedin ya Baykal ve İnce diye, o anlamda söylüyorum bunları. Bunca toz duman arasında kazık başı bulmanın zorluğu da malum. Ancak şunu söyleyelim ki CHP şimdilerde Papa'nın kurguladığı Almanya'nın dışına çıkamaz. O halde bu çırpınma niye? Yangından mal kaçırma ameliyesi efendim. Ya da yeni CHP'ye çökme telaşesi, çünkü fırsat bu fırsat. Başka fırsat yok. Ancak bu çökme eylemine kimsenin tek başına gücü yetmez, yetmiyor, yetemez. Yetemeyecek de. Bu nedenle klikler birer eş aramada, ancak yanlışlık eşler hep dışarıdan ithal edilmek isteniyor. Bu arada hemen hatırlatalım bu konuda yaptığımız Tandoğan videosunu. Kime mi? Kime mi hatırlatalım ya da kim mi hatırlamalı? Tabii ki bizi dinleyenler. Onun dışında bu planı biri daha hatırlamalı. Ya da ona hatırlatılmalı. Tabii ki bu biri külliye. Çünkü onun için de fırsat bu fırsat. Yani Tandoğan planının tam zamanı diyoruz. Üstelik referandumdan bu Darlıkta bir oran çıktığı bu günlerde. Ve efendim yukarıda dedik ya şimdilik kafalar karışık diye, aynı karışıklık tüm Türk siyasetinde de geçerli. AK Parti dahil. İki İngiltere'nin, iki ABD'nin ve Papa'nın da son anda dahil olduğu iki Almanya, Türkiye'deki tüm oluşumlarda açık bir hesaplaşmaya başlamış durumda. Bu hesaplaşmadan kimsenin kaçma kolaylığı yok. Fakir 10 yıldır bu ortamı bekliyor ve olası hesaplaşmayı Türkiye başlatmalı diye diye çırpınıyordum. Ya ben anlatamadım ya da anlayamadılar. Herkes 20. yüzyılda beklemek için inatla direndi. Sonunda eli kanlı Eloğlu geldi, hepinizi yakasından tutup zorla getiriyor 21. yüzyıla. İyi mi oldu şimdi? Ve 17 yılı 17 günde tamamlayıp kenara koyacak Türk siyasetini. Yani format çekme yine Aryanik aklın eseri ve hızlandırılmış bir şekilde. Onun için ortalık toz duman. Yani toz duman bu zaman sıkıştırmasından kaynaklanmakta. Kafa karışıklığının sebebi de bu zamansal ziplemedir diyebiliriz. Bu hesaplaşma şu anda CHP'yi parçalama noktasına getirdi. Yukarıda Hitlerci ekol dedik ya, ona karşı olma anlamında. Bir bakıma farkında olmadan Doğu Almanyacı ya da Dresden ekolü olarak isimlendirebiliriz CHP muhaliflerinin bir kısmını. Unutmadan o muhitte bir de Brandenburg ekolü var ha. Bir kısmı da farkında olmadan o yönde, yani kuzeybatıda. Kuzeyi böylece batı ve doğu olarak ikiye ayırmış durumdayız. Haberiniz olsun. Şimdi yerimiz dar. İnşallah bu konulara daha sonra girer, ekolleri ayrıntısıyla anlatırız. Dememiz o ki Kuzey Kanal'dan İngiltere ve ABD'ye göz kırpmakta çeşitli CHP klikleri dedikten sonra sonucu tahmin edelim. Lakin bu göz kırpmaların bir anlamı yok. Zira yama tutmaz büyüklükte delikler oluşmuş. MHP'nin kaçaklarının durumu da bir garip. Onlar da tüm Almanya'nın damarında birden akmaya başladılar. Çünkü onların bunca karmaşık damar karmaşası içerisinde yön tayin etmeye bu zamansal zipte akıllarının yeteceğini sanmam. Çünkü 20. yüzyılı en son terk edecek olanlar onlar. Hala da direnmeleri sürüyor. Yalnızca Devlet Baba. Devlet Baba ziplenmiş damar karmaşasını ilk gören oldu diyebiliriz. Ya da gösterildiğinde ilk anlayan ve dedi ki, yok kardeş, bizim bu fitne yumağına aklımız yetmez. En iyisi mi sükunetle terk edelim bu yabancı ve tehlikeli suları da gidip devletimizin sakin Marmara'sına dalalım. Evet, böyle dedi sanıyoruz. Tabii ki en iyisini yaptı. Çünkü Marmara bizim Marmara'mız, balık bizim balığımız. İlla yutulacaksak kendi denizimizin balığına yutuluruz. Var mı alası? Bence yok. Hemen söyleyelim. Şimdilerde eski bildik Almanya'nın o damarlarının bir yanında Vatikan'a dahil olma ihtimali var. İlerleyen zaman içerisinde bunu da göreceğiz. Yani Vatikan çok hızlı giriş yaptı. Bu durumda bu noktada durup ya istavroz çıkarmak lazım Türkiye açısından ve oralarda yüzmeye çalışanlar noktasında söylüyorum ya da şehadet getirmek. Evet, tekraren ya istavroz çıkarmak durumundasınız ya da şehadet getirmek zorunda. Ve tabii milli görüşçü anlayışın da iki Almanya gerçeğini anladığı anda Kuzeydoğu yanına kayma olasılığından söz edebiliriz. Ve onlar için de diyoruz ki nihayette ya istavroz çıkarmak durumundasınız ya da şehadet getirmek. Onlar şimdilik global siyasetin cifirini anlamaya çalışmaktalar. Lakin mümkün değil, anlayamazlar. Zaten anlayan anlamış. Bizden söylemesi bu kadar. Balgat'ı da çatlatma potansiyelini haiz. Yakında bölgeden çatırtı seslerini duyacaksınız. Efendim bu arada 5 Mayıs'ta merakla beklenen Abdullah Gül açıklaması yapıldı. Ve Gül açıktan açığa olmasa da hükümete üstü kapalı bir takım mesajlar yolladı diyelim. Bunu çok önemsemiyor ancak beklenti içine girenlere verilmiş bir kapalı kapı anlamı ifade ettiğini de altını çizerek söylemek istiyoruz. Buradan çıkartılan en önemli sonuç Baykal'ın teklifinin ciddiyetinin kalmadığıdır. Bu bidayetten beri Alman ekolüne bağlı olan Baykal ve ekibinin bir İngiliz çıkarmasıydı zaten. Ancak açıklamayla birlikte anladık ki geri püskürtülmüşler. Şimdi CHP'deki meselenin bir yanı anlaşıldı zannederim. Bir başka kliğin Amerika çıkarmasını beklemekteyiz. Bir şey olacağından değil, geri püskürtülse de olur, püskürtülmese de. Zira bir anlam ifade etmez. Aksine çatlakları çoğaltır ve CHP'nin çatlayarak ortadan kalkmasını hızlandırır. Bu anlamda rakiplerinin sevinmesinin hazırlığını şimdiden yapmalarının iyi olacağını da kendilerine haber vermiş olalım. Efendim görüldüğü üzere durum bu. Hemen şunu söyleyelim. 16 Nisan halk oylaması Türkiye'nin tüm kimyasını allak bullak etmiş vaziyette. Sadece Türkiye'nin mi? Tabii ki hayır. Aynı oranda Almanya'nın da. Almanların ABD eliyle kurulan federal yapısı artık açık tehdit altında. Bundan böyle dikiş tutmaz. Yani ülke 1939'a geri dönüyor. Bu işte Mussolini'nin ülkesine el koyma işlemini başlatmış olan Vatikan'ın etkisi çok büyük. Şimdiye kadar Alman ekolü diye tarif ettiğimiz ana damar var ya, federal bir anlam ifade etmekteydi. Artık bir anlamı kalmadı. Zira federal ruh can çekişmekte. Tabii ki şimdi de Alman ekolü var ama iki tane. Bundan böyle genel anlamda Güney Alman ekolü ve Kuzey Alman ekolü diyeceğiz. Ayrıntılandırma işini daha sonra yapacağımızı söyledik. Ve garip olan bu iki ekol iki ayrı dünya planının yanında ve karşı karşıya olma potansiyeline sahip.
Ancak hemen ifade edelim, ısınma turlarındaki yeni majestenin kuzeyle kan bağı var. Yani o yönde sağlam gibi. Ancak yine de orayla yetinir ve Güney Alman ekolünü Papa'nın arşidüklerine kaptırır mı orası biraz muğlak. Zira kaptırırsa İtalyanlarla karşı karşıya gelme ihtimali %100 halini alır. Ancak yine de Güney Almanya'nın içerisinde bir çatlağı ifade etmek üzere şu cümleyi ekleyelim. Windsor'lar için fark etmez. Dediğimiz gibi çünkü iç içe iki Güney Cermen var. Bu iki Cermenle ikisi birlikte olmazsa ayrı ayrı olarak ve Papa ile Windsor planlarında yola devam edeceklerdir denilebilir. Büyük ihtimalle bu da her iki grubun yine karşı karşıya durmasını sağlayacaktır kanaatimizde. Daha da götürelim analizi. Kuzey ekolünün yani tarihi Berlin'in de iki kanat potansiyeli taşıdığını söylemek olası. Dedik ya, Brandenburg ve Dresden kolları. Yani yeni Almanya'nın son suretini anlamak adına coğrafyanın üzerine bir haç çizin. Alman ülkesinin üzerine bir haç çizin. Bu metrik bir artı şeklinde olsun. Şu anda Almanya'nın durumu tam da bu. Biz iki Almanya derken karşımıza dört Almanya birden çıkarsa şaşmayız. Siz de şaşmayın. Çünkü beklediğimiz bir şeydi ve iki Almanya videosunu bu nedenle geciktirdikçe geciktirdik. Biraz daha beklemedeyiz çünkü ilahi mavi kan kuyusu burası. Almanya hususunda diyebiliriz ki ilaveten Yüce Rahman fitnenin kök hücresini kendi haçlarına benzeterek paramparça edecek inşallah. Ve devam. Yukarıda ne dedik, kafası karışan Türkiye mi sadece? En önemlisi ne biliyor musunuz? Fitnenin kadim kökü İngiltere Windsor'unun kimyası da boz bulanık akmakta şu sıralar. Doğrusu böyle bir hamle beklemiyorlardı Vatikan İtalya'sından. Fransa'yı ellerinden kaparız, olur biter diyorlardı. Şimdilerde Fransa onların elinden de Almanya'nın elinden de ilelebet kapılmanın sancılarıyla haşır neşir. Her yanı Rayna kulübü olmuş elhamdülillah. Yukarıda Neo Majeste dedik ya, iki lafta o hususta edelim. Efendim geleceği ve gaybi illaki Allah bilir ancak yakında kraliçe ölürse hiç afallamam. Tıpkı 102 yaşında ölen baba Rockefeller gibi. 5 Mayıs itibariyle Buckingham'da bir saray darbesi yaşandı. İkinci Elizabeth'in kocası Prens Philip alaşağı edildi. Kraliçe yapayalnız durumda ve olanı biteni ihtiyar aklı taşıyamaz halde şu anda. Koca İngiltere'nin böyle bir kitleyle yola devamı mümkün mü diye sorarsanız cevabımız hayır olur. Ya kahrından ölmeli Ya da efendim bize ne, ondan sonrasına Chatham House karar verecektir. Yani Allahu alem. Dönelim bir kez daha Türkiye'ye. Yukarıda CHP'nin tozlu dumanlı haline değindik. Son söz olarak kapışma ciddi. Kılıçdaroğlu denk durmayanlar için yeni bir partiyi salık verdi. Anlaşılan ne pahasına olursa olsun kararlı, Alisiz velisiz bir parti oluşturacak. Neye mal olursa olsun hala Federal BND'nin 7 Haziran seçimleri için kurguladığı ama 1 Kasım'da yere çalınan Pakratuni planını zorlamak niyetinde sanırım. Ama aklındaki yapıyı asla oluşturamaz. Havanda su dövmeye devam eder. Bu dövme suya değil havana zarar verecek ve çatlak sayısı arttıkça artacaktır bizden uyarması ya da söylemesi. Bu iyiye alamet aslında. Çünkü sular durulduğunda ne havan kalacak ne de tokmağı. Şöyle mi demiştik yukarıda? Ya şehadet getireceksiniz ya da Fatiha okuyacaksınız. Artık istavroz çıkarmak yok. Efendim AK Parti'yi bekleyen tehlike videosuyla yapıdaki çatlağın altını çizdiğimiz iktidar partisindeki karışıklıkta bir nebze Papa'nın DX'inin de etkisi olacaktır kanaatimizce. Böyle diyerek bir başka çatlağa işaret etmekteyiz söz konusu iktidar partisi için. Pelikancılar denen grup var ya, o grup da Güney Alman ekolünün bir parçası ve Merkel'in partisinin tabanının da aynı Güney Bavyera bölgesinde olduğunu düşünürsek mecburen o durakta duraksayacaklar gibi, yani boşa ham hayal kurmasınlar. AK Parti'ye çökme anlamında söylüyorum. Lakin o durak şu anda çil yavrusu gibi dağılsalar da tüm fraksiyonlarıyla CHP'ye ait görünüyor. Durak daha sonra da İstavroz Çıkartan Kulağı Kesikler Derneği'ne ev sahipliği yapmak durumunda CHP manasında. CHP'liler pare pare olup şimdilerde kimileri İngiliz'i yoklasalar da, kimileri ABD'ye doğru uzansalar da, kimileri de iki arada bir derede kalmış gibi hala federallerle olmak isteseler de ve bazıları da ulusalcı takılarak Moskova'ya göz kırpsalar da bu böyle, bu böyle. Yani gidişat sözünü ettiğimiz İstavroz Çıkartan Kulağı Kesikler Derneği. Hadi hayırlı olsun hepimize. Aynı durağın APK'nin şemsiyesini kullanarak kendilerini ham hayallerine yani külliyeye götürecek olan otobüsü beklemeye hastetmiş olan pelikancı kardeşler. Merak ediyoruz, İstavroz işine girerler mi? Yok, zannetmiyoruz. Bu halk onların da herhalde bir Karaköy Derneği kurmalarına izin verecektir ilerleyen dilimde, zira Karaköy'de bir yeraltı Arap Camii'nin hala Müslümanlar için hizmet verdiğinden haberdarız.
Efendim devam ediyoruz. DX'in start alması Rex Deus ve Anti-Rex dünyasını bir iyice karıştıracağı benzemekte. Zira Hristiyanlık paydası Vatikan'ın elini son derece güçlü kılmakta. O eli bozacak olan ise Yahudi gibi duruyor. Zira Vatikan o cihetle sıkıntılı. Vatikan'ın en sıkıntısız olduğu akımın bundan böyle daha da güçlenerek devam edeceğini söyleyebileceğimiz Fetozya olduğu bizce malum. Fetozya diyoruz. Papaları onlar için Mısır'da kuş tüyü yatak hazırlamakta şimdilerde. Bununla meşgul. Oradan bir Afrika hurucu planlamakta olsa gerek sözünü ettiğimiz Vatikan aklı. Gördünüz işte, dünya olmadığı kadar karma karışık, özellikle Avrupa. Soralım burada, AB yıkılıyor mu? Hayır, yıkılmıyor. Papa'nın AB'si kuruluyor. Yani tam adıyla Kutsal Roma Avrupa Birliği treni kalkmak üzere. Bu karmaşadan yararlanmak da Türkiye'ye düşmekte. Bu manada Ankara şimdilik iyi gidiyor. Zira fırsat zamanını iyi yakalamış durumda. Fırsatın yumuşak karnı Hindistan ve kısmen Rusya. Ankara bunu gördü ve Mayıs 2017 itibariyle karın bölgesine çalışmaya başlamış durumda. Bir de İsrail bulunmakta tabii yumuşak karın olarak. Onun manocu olduğunu söyledik ama topladığı manoyu yemek kısmet olacak mı? Asla. O halde soruyoruz. Bu Yahudileri kim kuracak kardeşim? O daha sonra efendim, yerimiz dar çünkü. Bununla beraber Ankara'nın bir an önce karar vermesi lazım olan bir vahim durum var. Durum acil. Acaba emperyal Türkiye'nin hanedanı hangi sülale olacak? Konuşmanın zamanı gelmedi mi? Bu arada aklıma gelmişken sevgili Taha, ABD ve Suriye'nin kuzeyindeki terörist ayrıbaşçıların silah ilişkisini sormuştu ya. Atlamayalım. Şu an Türkiye olmadığı kadar tek belirleyen durumunda dünya siyaset sahnesinde. Yani tüm planlarda dominant aday olarak aynı ile vaki. Tüm taraflar istiyorlar ki Türkler kendi ekolünün senaryosunda oynasın. Bunun için herkes bir şeyler yapıyor. Pazarlık ediyor, ihtiyaç gideriyor, istikbal vaat ediyor falan filan. Bütün bunların hepsini İngiltere ve ABD de yapmakta. İngiltere ve Amerika'da yapmakta Türkiye için. Lakin Türkiye çılgın savaşçıların memleketi ve kendi potansiyelini ilk defa fark etmiş durum. Yani ele avuca sığacak gibi değil bu çılgın Türkler. Bu nedenle ABD kozlarının arasına bir de tehdit eklemekte. Ya benimle hareket edersin ya da seni başkasına yar etmem diyerek bu tehdidini Kuzey Suriye'de ortaya dikiveriyor. Tehdit potansiyeli anlamında Kuzey Suriye alamutunu inşa ediyor şimdilerde diyebiliriz. Türkiye sınırının dibine hem de. Mesele bu. Konuyu bitirmeden önce bu unsur Türkiye'nin o kadar da umurunda değil. Söylemesi bizde.
Türkiye pekala şunu söyleyebilir. Boş verin, şu an orada dursun bakalım. Ankara'nın tek önceliği bir an önce ihtiyacı olan nükleer bombalara ve atomik teknolojiye sahip olmak. Son günlerdeki geziler bu konuyu matuf. Çünkü ülkenin elindeki koz şu: nükleeri kim daha iyi şartlarda verirse onun yanında olmak durumundayız. Bu manada Ankara'nın Hindistan, Rusya, galiba Çin ve Amerika gezilerinin aralığına bir de İtalya eklemesinde yarar var diye düşünüyoruz. İtalya olmazsa mutlaka İran olmalı. Zira bağıntılı bir durum var, tarihi bir ortaklıktan söz ediyoruz. Daha önce demiştik ya, İran da nükleer gücüne alıcı ya da ortak arıyor diye. O anlamda yani. Efendim, yukarıdan aşağıya sıralananlara bakınca tüm taşları yerinden oynatanın Vatikan'daki kutsal adam olduğunu sanmakta haklıyız galiba. Konuyu ve girilen yeni katastrof aralığını derinlemesine izah edeceğimiz daha geniş videolara kadar şimdilik bu acil kubleyle idare edelim diyoruz. Bu arada kardeşlerim şiddetli bir beyin fırtınası yaparlar inşallah. Şunu demelerinden hoşnut olmam. Yahu Ahmet abi yine kavram karmaşasına döndürmüş, aklımızda kalmıyor. Kim kim, kim hangi plana dahil, hangi plan ne işe yarar? Bu konular bizi zorluyor. Efendim biraz zorlanacağız ki konuyu anlamış olalım. Anlamayanlar için bir önerimiz var. İkinci kere dinlemek. Hala anlamayanlar için bir öneri var. Üçüncü kere dinlemek ve devam. Şimdiden Allah kolaylık versin onlara ve yine diyoruz ki yukarıdaki yorumu Derin Dünya Forum'da okuyan sevgili Azer dedi ki, bu kitapsız ve şerefsizler az mı Müslüman ve mazlumun ana babasının bedduasını aldılar. Hele bir zaman geçsin, Avrupa'da ve Amerika'da kan gölüne dönecek hem de. İşte o zaman kendileri bizleri çağırıp tüm topraklarını biz Türklere ve ümmete verecekler. Yani kendi sonlarını hazırlamışlar, hazırlıyorlar, hazırlayacaklar da haberleri yok gafillerin. Bunlar habersizce birbirlerine oyun kuruyor ve kuyular kazıyorlar. Türkiye ve Türkiye aklı Allah'ın izniyle ve yardımıyla bunları kendi oyunlarıyla bitirecektir. Tıpkı Ebu Cehil'in peygamberimize kurduğu tuzağın sonunda o tuzağı boylaması gibi. Vallahi adamın aklına çok şeyler geliyordu Ahmet abi. Neyse, işin en doğrusunu alim olan Allah bilir. Evet, böyle dedi sevgili Azer. Biz de virgülüne kadar katıldık ona. Yani Allahu alem, Allahu alem, Allahu alem. Ve sağlıcakla kalın efendim.